Cumhur İttifakımızın Küçükçekmece Belediye Başkan adayı, Küçükçekmece'mize on yıl hizmet etmiş, yine yeniden Küçükçekmece'yi şaha kaldıracak olan Sayın Aziz Yeniay Başkanımıza çıkmış olduğu bu kutlu yolda başarılar diliyoruz. Her gittiğimiz yerde söylediğimiz gibi bizim siyaset anlayışımız hizmet ve eser siyasetidir.
Atıldı dağlardan zafer okları. Yürüdü ileri alplar bismillah.
Cumhur İttifakı olarak birlik ve beraberliğimizi sahada daha güçlü ve perçinleştirerek yol yürüyeceğiz.
Ey cengin talihi bize yol ver yol. Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cengin talihi bize yol ver yol.
Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Liderimiz Doktor Devlet Bahçeli'nin emir ve talimatları doğrultusunda
Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cengin talihi bize yol ver yol.
İstanbul'umuzu ve Küçükçekmece'mizi bu zillet ittifakından kurtarmaya and içtik.
Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Başaracağız, başaracağız. Surlardan bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yönden eserseniz.
Ey düşman alnının yazısı kara, öldürmez bizleri vurduğun yara.
İşte Küçükçekmece'nin adayı, hep birlikte sahip çıkacağız Sayın Başkanımıza. Her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Yolladığım oklar armağan sana.
Sizleri Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kirli alnını öper bismillah. O kirli alnını vurur bismillah. Bekliyor bizleri zafer bismillah.